Kalp dili Esma-i Hüsna'dır. Sufiler şöyle der. Kalp alemin kitabıdır. Ama onun dilini bilmeyen o kitabı okuyamaz. Kim hangi hal üstünde ise onu birbirini tanır. Dolandırıcı dolandırıcıyı, aşık aşığı gözünden tanır. Biz bu kitabı Elest bezminde yazmaya başladık. Ve onca alemden geçerken de not tutarak indik buraya. Yaza yaza geldik, yaza yaza gidiyoruz. Yaşadığımın hep, hep bir anlamı var. Ben bunu idrak etsem de var, etmesem de var. Hep bu göz, hep bu nazarla baktığımızda bu kainat kitabı. Gönül kitabı ne? Kaderin yolları ince ince yazılır. Her taşın altında bir ismin saklıdır. Gören görür, ama ise bakar hala görmez. Gayret deme, gayretullah de. Gayret dersen nefsin, gayretullah dersen bütün huyun suyun ona döner. O zaman secdeler başka oluyor, o zaman kıyam etmeler başka oluyor, o zaman dua etmeler başka oluyor. Değil mi? O zaman Allah'ım onu da ver, bunu da ver yerine dilimizde şöyle bir şey oluyor değil mi? Rabbim ihsan eyle lütfen. Her isim orayı bir silecek geçecek, bir silecek geçecek ve sonra o zaman anlayacaksın. Sen niçin buradasın? Söz Rabbin ya fettahıdır ya da nefsin düğümüdür. O güne kadar üstü kapalı kalmış bir kapının önüne gidiyorsunuz. Kapıya kibarca tıklarsanız kapı size açılır. Gümpata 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 kapıyı çalarsanız kapının sahibi açar, der ki gizli olan hazinemdeki, defterimdeki yazdıklarımı hatırlamaya ihtiyacım var. Ya Latif bana bir hatırlatma, bir hatırlatıcı, bir destekleyici, kısacası bir başka anlamıyla bir kandillik yapacak.